Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mutluluk El İşinde YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın lütfen. Bir su bardağı nohutumu bir gece önceden suyun içerisine bıraktım. Daha sonra maydanozlarımı doğradım. Nohutlarımızı sudan geçirdim. Unumu, soğanımı ve sarımsağımı ilk önce bunları hazırladım. Bir su bardağı nohutumuzu robotun içerisine aldım. Bunu bir güzel çektirdim. Un haline gelene kadar. Ne kadar çok çektirirseniz o kadar güzel oluyor. Çektirmiş olduğum nohutumun içerisine küçük boy soğanımı dörde bölüp içerisine ilave ettim. Daha sonra 3 diş sarımsağımı ilave ettim. Ve bunları bir güzel tekrar robotumda çektirdim. Un haline gelen nohudun içerisine bir çay kaşığı kimyon ilave ettim. Daha sonra bir çay kaşığı kırmızı biber, bir tutam maydanozumu ilave ettim. Ardından da bir çay kaşığı tuzumu ilave ettim. Bunları tekrar robotta şöyle bir çektirdim. Çektirmiş olduğum bu malzemenin içerisine bir çay kaşığı susam, bir yemek kaşığı un ilave ettim. Tekrar robotumu çalıştırdım. Bu arada da falafelimizin altına koyacağımız o malzemeyi, yani tahinli yoğurdu hazırladım. Bir yemek kaşığı tahin, 3 tepeleme dolu dolu, hatta 4 kaşık bile olabilir yoğurdunuz. Bunları bir güzel karıştırdım. İçerisine de çeyrek kaşık tuz ilave edeceğim arkadaşlar şimdi. Çok az olsun tuzu. Daha sonra 2 tane tavamızı ocağımızın üzerine aldım. Falafellerimizi tatlı kaşığın içerisinde, hatta bunları dondurma kaşıkları da var, kendi kaşıkları da var. Onlarla koyabilirsiniz varsa elinizde.
Yoksa benim gibi böyle tatlı kaşığının içerisine alıp elinizle üzerine bastıraraktan şekil verip kızgın yağın içerisinde ocağınızın büyük gözünde altı kısık bir şekilde pişirin. Çünkü içleri pişmesi gerekiyor falafellerimizin. Küçük tavamızın içerisinde de 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyacağız. Kırmızı toz biberimizi yağımızın içerisine kızdıracağız. Bakın arkadaşlar, bir tane kızardı, aldım. Altı kısık bir şekilde pişiriyoruz. Tatlı kaşığımızın üzerinde şekil verip yağımızın içerisine bırakıyoruz. Dikkat edelim, elimizi yakmayalım. Hızlı pişirme yaptığınızda içerisi pişmiyor. Farklı bir tat yapmak isteyenlere, et sevmeyenlere, kıyma köftesini sevmeyenlere değişik farklı bir tat yapmanızı tavsiye ederim. Ben ilk öğrendiğimde yoğurtla tahini birbirine yakıştıramamıştım. Ama tat olarak yediğimde değişik güzel bir tat olduğunu fark ettim. Hoşuma da gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider. En azından benim merakım gitti ama şimdi aklıma düştükçe yaptığım bir tarif oldu. Tabağımızı alıyoruz. Tabağımızın içerisine hazırlamış olduğumuz o yoğurtlu, tahinli, tuzlu karışımı, sosu tabağımızın altına kaşık yardımıyla şekil veriyoruz. Ortasını açmamız gerekiyor çünkü. Ortasına yarım limon sıkıp koymamız gerekiyor. Şu şekilde açıyorum. Ortasını çukurlaştırdığımız yere arkadaşlar yarım limon sıktım ben. Evet, yarım limonumuzun hepsini buraya koymuyorum. Çünkü bu ölçüden 2 tabak çıktığı için yarısını da diğer tabağa koyacağım. Bu şekilde kızgın yağda kızdırdığımız kırmızı toz biberimizi de acı veya tatlı sizin arzunuza bağlı. Yoğurtlu tahinli karışımımızın üzerine döküyoruz. Daha sonra kızartmış olduğumuz falafelleri bu harcımızın üzerine koyarak servis yapıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar teker teker harcımızın üzerine koyuyoruz. Sosla birlikte yeniyor bu yemek çünkü. İsterseniz o kırmızı toz biberle yaptığımız kızgın yağdaki harcımızı bunun üzerine de tekrar gezdirebilirsiniz. Evet, bu şekilde. Alternatif bir yemek. Biraz önce söylediğim gibi köfte yemeyenler için, et, kıyma tüketmeyenler için değişik, alternatif, güzel bir çeşit ve öğün, lezzet diyelim. Falafellerimiz hazır arkadaşlar. Yapmak isteyenlere afiyet olsun. Kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlarda bulunmayı, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.